Bu ne be?
Traktör.
Nasıl traktör?
Bu bucuk. Değil mi?
Nasıl bozuk be? Niye bozuk olsun?
Bucuk ama.
Nereden çıkardın bozuk olduğunu?
Bak. Motor bucuk oldu.
Hani?
Bucuk.
Bozuk falan değil. Çalışıyor sağlam.
Çalışmıyor bucuk. Bucuk bu traktör.
Nasıl bozuk?
Gelsene. Beni götürsene.
O değil ki onun sahibi. Traktörün sahibi o değil. O suyun sahibi. O amca suların sahibi. Suları amcadan alıyoruz, oradan çeşmeden dolduruyoruz.
Nasıl traktör bu?
Hı? Burada da ekskavatör varmış.
Ona binmek istiyorum.
Bekle, araba geliyor sanki. Araba geçsin, ondan sonra biz geçeriz, olur mu? Hı? Geçer miyiz ondan sonra?
Binmek istiyorum. Binmek.
Orada da karşıda da mavi traktör var. Hadi gel geçelim karşıya.
O sahibi kızar.
Neyin sahibi?
Sahibi kızar ona.
Yeşil traktöre binmeyeceksin mi?
Bineceğim.
Bin hadi bakalım, göreyim nasıl biniyorsun.
Ama sahibi alır götürür ama.
Sahibi yok ki şimdi burada. Sahibi yokken binebiliriz bence. Hazır kimse yokken. Ya sen geçen sefer binince sahibi alıp götürdü müydü traktörü? Dışarıda mı kaldıydın? Tekerlekleri nereye traktörün?
Aba ba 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 ba. Bineceğim.
Bin. Binsene.
Bilemiyorum.
Neden binemiyorsun? Basacağım, bineceksin. Bas.
Şimdi
Bir daha bas bakayım, olacak galiba. Temin olmadı ama şimdi olacak galiba.
sen başlıyor.
Bir kere bas bakayım göreyim.
Sen.
Bir kere bas, ben bindireceğim.
Sen.
Bir kere basarsan ben bindireceğim hadi.
Sen.
Bir kere dene bakayım.
Hı hı.
Temin denedin ya ayağınla. Bir kere daha dene.
Sen.
Tamam, ben bindiriyorum, tamam.